Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, brioche yapacağız. Brioche ekmeğinde güzel bir e, poğaça tarzı, çok yumuşak bir hamur oluyor. E, gerekli malzemeler üç yüz gram kadar un, e, üç yemek kaşığı kadar şeker ekliyorum. Bu arada üç yüz gram kadar un, e, yani dolu dolu, çok dolu dolu dokuz yemek kaşığı kadar una denk geliyor. Ondan sonra bir tatlı kaşığı kadar tuz, e, bir yemek kaşığı kadar, yani sekiz, sekiz gram kadar, e, silme yemek kaşığı kadar tabii ki de, e, kuru mayam var. Onu ekliyorum. Ondan sonra, e, bir paket vanilin var. Onu da içine ekliyorum. Sonra bir kaşık, e, bal ekleyeceğim içerisine. Bu arada hamurumuz, e, yum-, yumuşak kıvamda bir hamur olacak. En sonunda bir adet yumurta ekleyeceğim içerisine. yüz otuz milim kadar ılık sütüm var. Ee, azar azar ekleyeceğim onu. Direkt hepsini eklemeyeceğim. Ee, şöyle bir yumuşak kıvamda hamur elde ettim. Ee, şimdi şunu bir kendi elimle de yirmi gram, e, tereyağıyla, oda ısısında yumuşak bir, e, tereyağıyla, e, kendim yoğuracağım. Ondan sonra dinlenmeye alacağım. E, şimdi hamurumu bir yirmi gram kadar, e, tereyağıyla bir de elimde böyle yoğuracağım. Bu şekilde yağlı bir hamur oluyor. Hamurum şöyle bir hamur oluyor. Ee, yumuşak, gayet elastik falan. Şimdi bunu bir saat kadar dinlendireceğim. Ondan sonra diğer işlemlere geçeceğim.
Hamuru çok kalın açmamaya dikkat edin. Yani çok e, pardon çok ince açmamaya dikkat edin. Biraz kalın olması gerekiyor. Şimdi bu şekilde bir e, tepsi mayası aldıracağız. on beş dakika falan. E, on beş dakika falan tepsi mayası aldıktan sonra pişirmeye başlayacağız. E, ürünlerim tepsi mayası aldıktan sonra şimdi bu, ben bunu kullanacağım. Sizde bardak falan varsa ince bardak unla yapabilirsiniz. Ortasına güzelce bastırıyorum. Bu şekilde <laughs> yırtmadan tabii ki de. E, ve şimdi bir çatal yardımıyla burasının kabarmasını engellemek için bu şekilde ve en son üzerine süt süreceğim. Süremiyorum.
yüz seksen derece önceden ısınmış fırında on beş yirmi dakika falan kızarana kadar pişiriyoruz. E, ürünlerim çıktı, soğuttum. Şimdi üzerine şeker pudrası ekleyeceğim. Ve en son olarak üzerine ben çilek, e, reçelini ezdim, onu koyacağım. Ürünüm hazır. E, şimdi bir doku testi yapalım. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim açıkçası. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde oldu. Gayet güzel. E, afiyet olsun diyorum. Yapacak olanlar olursa mutlaka yorum kısmında belirtsin sonuçları. Kanalımızı sevdiyseniz abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Teşekkür ederim herkese. Kendinize iyi ve güzel bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.